Herkese merhaba. Sizlere bir şey soracağım arkadaşlar. Önceki bir videom gibi bu skinimi kullanayım. Bu iki göstereceğim iki skin'i de ben kendim yaptım arkadaşlar. HD'sini falan her şeyini ben kendim yaptım. Bu skinimi kullanayım arkadaşlar. Yoksa bu skinimi kullanayım. Bir önceki videomdaki skinimi kullanayım. Yani bu skinimi kullanayım. Siz karar verin arkadaşlar. Ben ikisinde şey kaldım. Ortada kaldım yani. Hangisini kullanayım diye şaşırdım. Şimdi bu skin hiç, yani bu skin'i kendim yaptım. İkisini de kendim yaptım. Bana güzel geliyor. Ama bir yandan bu skin de çok güzel geliyor. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Bu kısa bir video oldu. Ve arkadaşlar ben neden video çekiyorum? Bir NDMC ailesi olarak video çekmek istiyorum. Bu aralar videoda gelmiyor. HASTAYIM çünkü. İnternet yok işte. Bir önceki videomda söylemiştim. Ama o zaman hasta değildim. Neyse arkadaşlar, bu kadar. İyi günler, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da asla kaçırmayın arkadaşlar. Bay bay.